Doğa ve fotoğraf severlere unutulmaz anlar yaşatan muhteşem manzaraları ve eğlenceli yolculuğuyla her yıl binlerce kişinin tercih ettiği masalsı bir yolculuğa çıkılıyor. Dünyada trenle seyahat edilebilecek en iyi tren rotalarından birisi olan Turistik Doğu Ekspresi, Ankara'dan hareket ederek sırasıyla Kırıkkale, Kayseri, Sivas, Erzincan, Erzurum illerinden geçerek son durağı olan Kars'ta serüvenini tamamlamış oluyor. Turistik Doğu Ekspresi'nin biletleri seyahat tarihinden otuz gün önce satışa sunuluyor. Kesin bir tarih olmasa da genelde biletler gece saatlerinde satışa çıktığından gece uykunuzdan taviz vermeniz gerekebilir. Çünkü bilet bulma konusunda en önemli rakibiniz tur acenteleri oluyor. Biletler Devlet Demiryolları online e-bilet sistemi ya da mobil uygulama üzerinden alınabilir. Bilet bulabilmek için çeşitli tüyolar bile söz konusu. Ankara-Kars hattı yoğun olduğu için tersine hareket edip Kars-Ankara yönüne bilet almayı deneyebilirsiniz. Turistik Ekspres, tarihi ve kültürel şehirlerinde görülmesine olanak sağlıyor. Ankara-Kars hattında Erzincan ve Erzurum'da uzun süreli duruşlar gerçekleştirirken, Kars-Ankara hattında ise Divriği, Sivas ve İliç'te yaklaşık üçer saatlik molalar veya duruşlar gerçekleşiyor. Bu yüzden Turistik Doğu Ekspresi'nde yolculuk süresi otuz iki saat gibi bir sürede tamamlanmış oluyor ve trenin ortalama hızı ise seksen ila doksan kilometre civarında seyrediyor. Aynı zamanda bu yolculuk tam olarak bin üç yüz altmış beş kilometrelik bir mesafeden oluşuyor. Tamamı yataklı vagondan oluşan Turistik Ekspres'in içinde yatak, buzdolabı, masa ve lavabo bulunuyor. Yataklı vagonlarda nevresimler ve battaniyeler temiz ve düzenli olarak sunuluyor. İki kişilik odalarda prizler de yer alıyor. Aynı zamanda valizler için raf, kıyafetlerinizi asmanız için de askılık bulunuyor. Odanın içinde bir de ısı kontrol paneli var. Yani üşüme ihtimaliniz yok. Odanın kapısı hem içeriden hem de dışarıdan kilitlenebiliyor. Tuvaletler ise ortak kullanıma açık. Biri Alaturka, biri Alafranga olmak üzere her vagonda iki adet bulunuyor. Ayrıca tren vagonlarının genellikle son vagonlarından biri yemekli vagona ayrılıyor. Yalnız restoranın belirli bir açılış veya kapanış saati bulunmuyor. Aksaklıkları göz önünde bulundurmanız gerekebilir. Yanınızda yiyecek bulundurmanızda da fayda var. Bunun dışında restoranda kahvaltı, çorba, sıcak yiyecekler ve içeceklerin yanı sıra atıştırmalık bisküvi, sandviç, çay, meşrubat gibi şeyleri de bulabilirsiniz. Mola verdiğiniz yerlerde de yörenin tarihi yerlerini ziyaret edip lezzetli yemeklerden tadabilirsiniz. Özellikle de Erzurum'da cağ kebabını herkese tavsiye ediyoruz. Kış mevsiminde ise seyahatin tadı bir başka oluyor. Geceleri size yıldızlar eşlik ederken gündüzleri kar manzarası altında seyrine doyumsuz anlara tanıklık ediyorsunuz. Herkese şimdiden keyifli seyahatler dileriz.